Geriye kalan önemli soru şu. Bu yılanlar havadayken nasıl yön değiştiriyor? Yüksek çözünürlüklü görüntüler, Jake'in ilk kez kuyruğun havada nasıl sallandığının ayrıntılarını görmesini sağlıyor. Acaba bir dümen görevi görüyor olabilir mi? Yoksa bu yılanın dönmesini sağlayan vücut şeklinin çözülmesi zor hareketleri mi?
And I'm not sure if the tail has, has an aerodynamic function.
Kuyruğun aerodinamik bir işlevi olup olmadığından emin değilim.
Tüm bu soruların cevabı bugün bulunmuyor. Jake'in bu görüntüleri kare kare incelemesi, genel bakış kameralarıyla karşılaştırma yapması ve çok daha ayrıntılı bir inceleme yapması gerekiyor.
In my mind's eye, I've seen this footage for years, but no one has been able to get it.
Bu çekimi belleğimde yıllarca gördüm. Ama bunu gerçekten çekmeyi kimse başaramamıştı.
This footage is gonna help me at least get some hints at what's going on in a detailed sense.
Bu çekimler sayesinde en azından ayrıntılı bir biçimde neler olduğunu anlamamı sağlayacak bazı ipuçları bulabilirim.
Yılan uçuşunun tüm sırlarını çözmek için aylar, belki yıllar sürecek çalışmalar yapılacak.
I've only scratched the surface looking at flying snakes and how one crazy snake that happened to evolve the ability to fly.
Uçan yılanları araştırarak çılgın bir yılanın uçma yeteneğini nasıl kazandığı konusunun sadece yüzeyini kazıdım.
Ama en azından şimdilik Jake'in yılanı yuvası olan ağaç tepelerine uçmak için serbest.
And he's gonna go for it.
Uçacak. Hazır mısın?
Ready, go.
Uç!